Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Size aloe veraları ve begonvilleri göstereceğim. Bu begonvili şu ufak dalları hepsini çelikleme yöntemiyle e, hepsini ektim. Üstlerine bir şişe koydum şeffaf. Onlara delik açtım nemli bir ortam olsun diye. Şu şekilde. Ve bunlar hepsi tuttu. Hatta şu an e, tam çelikleme yöntemi benim yaptığım zaman bir iki ay geçti. O zaman tam mevsimi değildi. Şu an çelikleme yöntemiyle yaparsanız daha iyi tutar. Ee, benim yaptığım çelikleme yöntemiyle tutan begonviller şu şekilde. Yine aynı şekilde önceki videolarımda aloe veraları ekmiştim. Onlar da şu şekilde tutmaya başladılar. Şu şekilde büyüyorlar artık. Hatta yeni köklenmeler de yanlarında gördüğünüz gibi veriyor. Şu köşede gördükleriniz gibi. Şunları göstereyim size. Şu büyük dallardakinin hepsini aldım. Onlarla krem yaptım. Şu şekilde aloe veralarım çok güzel tuttu arkadaşlar. Bunları nasıl ekmiştim? Şu kovaların altına, en altına çakıl koymuştum. Onun üstüne normal bildiğimiz bahçe toprağı. Onun üstüne de bir miktar gübre atmıştım. Sadece bu güneşli bir ortamda tuttum, balkonda. Ee, aloe veralar güneşe dayanmaz diyorlar. Belli bir süre solma gibi bir hali oldu. Ama ondan sonra yerine alıştıktan sonra hepsi de çok güzel tuttu. Aloe veraları sürekli sulamamak gerekir. Ee, üç dört günde bir su dökmek daha faydalı olur. Şu şekilde aloe veralar ve begonviller bu şekilde tuttu arkadaşlar. Beğendiyseniz ya da bir yorumunuz varsa e, yapmam gerekenler hakkında lütfen yorumlar kısmına yazın. Beğenip takip etmeyi de unutmayın. Teşekkür ederim. İyi günler diliyorum.